Elimde tapınakçılara ait özel basım bir para var. Onun üzerinde şifreli bir şey olduğunu
Görebilir miyim?
Fethullahçı terör örgütüne yönelik operasyonlarda en dikkat çeken ayrıntılardan biriydi. Örgüt üyelerinin hepsinin evinde ya da cebinde 1 dolarlık banknotlar çıktı.
Erdal, bu maske işinde çok para. Hiçbir şey olmazsa SARS mikrobu Türkiye'de görüldü diye haber çıkarıp bir ayda 30 milyon maske satarlar.
Çin'den maskeleri sipariş edeyim mi?
Oğlum salak mısın? Mikrobu mu getireceksin?
Yeni yıl kutlamalarına başlayacak milyonlarca Çinli, Wuhan kentinde ortaya çıkan yeni koronavirüsünün daha fazla yayılmasından endişe ediyor. Çinli yetkililer 23 Ocak'tan itibaren virüsün ortaya çıktığı Wuhan'da yaşayanların kenti terk etmesini yasakladı.
Darbe mi yapacaksınız? Ben emekli olayım, ne bok istiyorsanız yapın. Darbe erkek işi, erkek. Ondan sonra bu imam tepemize çıktı diye ağlamayın. Yarın hepiniz arkasında namaz kılarsınız.
Darbeciler tetiğe basmakta bir an bile tereddüt etmedi. Amerika'daki hain elebaşının talimatını uygulamaya koydu.